Zengin Bey, Zengin Bey, uyanır mısınız?
Ay, oy, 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 çek, ay, ay, ay.
Orada tutunarak uyumuşsunuz. Şöyle bir çekeyim size. Eh.
Fakircim ne yapıyorsun? Ay.
İyiyim, ne yapayım işte, çöp topladım da geldik buralara. Buraya kim getirdi bizi?
Ya, aferin aferin güzel. Çöp işinde iyi para var diyorlar. Özellikle pandemi döneminde paraya para dememişsin. Öyle duydum, doğru mu? Ha?
Ya yok ne parası be, beş lira alıyorum günlük.
Ama çok azmış canım benim. Ekonomik kriz var ülkede ya.
Evet ya.
Aman ya.
Aynen öyle ya.
Neyse boş ver. Biz bu videoya kaç beğeni isteriz onu seni fakir.
Ya bu videoya on bin beğeni isteriz zenginciğim. Aşağı düştüm.
Evet, on bin beğeni.
Oh beleş su.
Aa, ben de düştüm. Sen, sana dayanamadım. So serindir diye suya atladım ama yamuldum.
Ne? Oğlum beleş su olunca böyle giresim geliyor.
Etkili.
Bir daha mı girsem ki?
Hadi bir daha.
Hop bir daha girdim.
Oo, ben de ben de bir daha deneyeyim. Hadi bakayım. on numaraya beş yıldız. Hiç kıyafetim hakkında bir şey söylemedin canım. Gördün mü?
Oh kıyafetine bir bakayım. Oo gözlükler yakıyor.
İneğe. Tabii canım.
Gözlüklerini bana versene.
Oğlum ineğe bindim mi? Gözlüklerim var ya üç boyutlu oğlum. Şu anda her şeyi üç boyutlu görüyorum.
Aa öküze binmişsin.
Evet öküz.
Evet ben de üç boyutlu görüyorum.
Öküz. Öküz değil oğlum. Kurban Bayramı yaklaşıyor ya. O yüzden Kurban Bayramı'na ithafen böyle bir şey yaptım.
Ha, aa, anladım.
İnekli şey kurbanlık. Evet.
Bana versene bir tur, şöyle bir çıkarayım donunu.
Tamam gel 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 sana şurada vereyim gel.
Oğlum dur, suya düşüyoruz.
Lan oğlum fakir. Allah'ım fakir emellerine beni de alet ettin ya.
Oğlum ne yaptın ya?
Hadi gel parkur oynayalım gel tamam.
Oğlum şöyle tam gidelim hadi.
<laughs> Hadi bırak bırak kolumu.
Kalk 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 kalk. Kalk tutuyorum seni, kalk.
Koş yapıştır, bir kere de geçmeye çalışacaksın.
Ben gidiyorum. Hop hop.
Nere?
Aha.
Oğlum bırak beni.
Araya düştüm ya.
Bırak. Allah cezanı versin senin.
<laughs>
Ya ulan fakir. Arkadaşlar.
Bak bak fakir makir diyorsun da geçiyorum kardeş. Hayırdır? Bak geçtim.
Ya çok fakir. Ama sen çok fakirsin ya. Fakir ruhlusun ya. Böyle yaptığın için.
Ya bırak. Gene düştü aşağı şabalak.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Bir dakika.
Hop şöyle.
Bir dakika bırak.
Kalk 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 kalk.
E, e, ama önden ben. Az evvel sen önden gittin. Fakircim bırak.
Tamam hadi önden git hadi hop.
Tam bırak. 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 Allah cezanı vermesin.
Ay. Ya ben ne yaptım? Bana niye ceza veriyor?
<laughs> Oğlum bu ne ya? Nasıl gideceğim ben buradan? Allah'ım yarabbim.
Buydan.
Ay buradan. Ya. Evet, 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 evet.
<chuckles>
Dilime şey oldu kaldı. Anam, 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 anam. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Fakir.
Oha ben nereye düştüm lan?
Fakir nasıl gittim gördün mü fakir? Fakir.
Bekle bekle geleceğim. Zengin adam, zengin adam.
Fakir oğlum fakir. Bak gördün mü? <laughs>
Aa benim babam zengindi bir kere.
Zengin ama sen sonradan fakir oldun değil mi?
Tabii.
Değil mi ya? Size sayısal lotodan para çıktı. Gittiniz o sayısal lotodan zengin oldunuz. Olmaz oğlum. Zenginlik kültürel bir şey. Sonradan e, görme zenginlik olmuyor işte. Ya insan fakir huylarından vazgeçemiyor değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Canım benim.
Hop şöyle geleyim.
Gel canım gel. Hoppa. Bu parkura bayılacaksın. Neredesin?
Geliyorum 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 geliyorum.
Oğlum hala gelemedin mi? Gel hadi gel.
Az kaldı.
Sen nasıl bir fakirsin ya? Ruhun fakir senin gel. Aha aşağı düştü adam.
Abi. <laughs>
<laughs> Ben...
Aa buradan nasıl geçeceğiz? Bekle geleyim bekle.
Ana!
O al işte.
Lan bırak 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 düşme bırak düş düş aş.
Oğlum.
Lan bırak dedik iyi ki.
Allah cezanı. Oğlum ben bırakamam. Ben bırakamam. Çok seviyorum. O sen geç bari.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Yani burayı taç çevirmeseydin iyiydi.
Hadi helal.
Geçtim ben.
Oğlum nasıl geçtin burayı?
Oha bura ne lan?
Bekle ma bekle bekle bekle.
Bekleme dedim bekleme dedin.
Hayır bekle.
Hop.
Bekle.
Aşağı düştüm lan.
Bana bak bana bak bana, bana bak. Ya.
Sen ne yapıyorsun? Sen suyu boyluyorsun anca.
Evet geldim.
Şöyle hop. Hoş geldin.
Bu ne kanka? Hoş bulduk. Bu ne?
Anlamadım ki.
Fakircim bir dakika, buradan ne yapacağız? Dur bakayım bir.
Ne bu? Zenginlerin bindiği trambolin gibi bir şey bu herhalde.
Ana. Tabi tabi biz, biz zenginler havuza girerken şuna şey yapıyoruz, böyle biniyoruz.
Hop.
Ha bir dakika.
Hop. Aha nasıl olacak lan o?
Kankacım bir dakika dur, çözüm gibi. Bir dakika şöyle geliyorduk. Şöyle. Şöyle. Allah kahretmesin, <laughs> aşağı düştüm.
Bayağı gittin kardeş.
<laughs> Allah'ım ya. Nasıl olacak oğlum bu? Hı?
Hop. Hop.
Ha alttan çarptıracaksın kanka. Çarptıracaksın. Evet alttan ayaklarını vuracak, seni havaya atacak.
Vallahi deniyorum olmuyor hiçbir şey. Aşağı düşüyorum.
Allah ya. Bayağı bir yaklaştım. dört metre kalmıştı. <laughs> Evet şimdi baştan.
<laughs> Oha. Aha dur düşüyorum.
Geçtin mi?
Yo.
Ama kanka ko- geriden koşarak gelmek gerekiyor bence. Nasıl olacak?
Hop geçiyorum lan. Geçemedim tüh ya. Az daha zıplasaydım geçiyordum ha.
Ah aga be. Çok zormuş burası.
Evet bayağı zor bayağı zor bayağı zor.
Nasıl geçeceğiz oğlum buradan ya? Ben de arkandan geleceğim senin.
Ne, ne bileyim.
Belki beraber gideriz. Zıpla.
Dur dur gelme gelme.
Tamam hadi. Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Hop şöyle aşağı. Hop. Şöyle bir daha.
Helal.
Hop.
Hadi.
Şöyle bir daha. Bir daha yaparsa.
Oha.
Hop.
Oo, helal lan.
Geçtim be. Geçtim be.
Helal be.
İşte bu.
Bir dakika şimdi nasıl yaptın? Şöyle yaptın. Şöyle yaptın.
Kanki bayağı zıplatmasını bekledim. Hadi gel.
Tamam.
Zıpla. Hayır ya oğlum.
Aa, Allah cezanı versin. <laughs>
Dur checkpoint alayım da bari. Ana orada kaldın lan.
Oğlum alsana checkpoint'e kaldım ben burada ya.
<laughs>
Şimdi bir daha baştan deneyeceğim, dur. Ben ben kendi
Zaten son bir hafta sonra buraya geleceksin.
alın terimle geçmek istiyorum. Al sen checkpoint'i. Şimdi tekrardan düşme.
Aldım aldım.
Aldın mı? Bir dakika.
Hı hı.
Şöyle yapıyorsun, tamam mı? Şöyle şöyle yapıyorsun.
Evet.
Allah kahretsin.
Öyle de aşağı düşüyorsun gel.
<laughs> Tamam, kestirmeden geldim. Oğlum ip var burada.
Kalk lan.
Kaldır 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 kaldır.
Kalk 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 kalk.
Koş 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 koş.
Ben deneyeceğim ben deneyeceğim ben deneyeceğim ben deneyeceğim ben deneyeceğim.
Tamam gel beraber. Beraber neredesin?
Ben kaldım burada. Beni al beni al beni al beni al beni al.
Kankacım ben gittim bile ya.
Senin ağzına tüküreyim.
<laughs> Ya kankacım tükürme ya, dur geçeyim ya. Senin için kardeşim. Oğlum bu ne ya?
Şimdi ipi tutmam yok mu? Tutayım mı lan ipi?
Tutabiliyor musun?
Tutarım ben istesem.
Tutam. Tutma tutma dur bekle, atlayayım ben. Şöyle bir aşağı.
Tutma dedin diye aşağı atladım.
<laughs> Seni uyanık seni.
Tabii.
Sen ipe tutunmaya çalıştın değil mi?
Evet.
Olmadı. Tabi olmaz. İki.
İstiyorsan tutayım ipten. Hiç sorun değil benim için, tutarım.
Bekle ben ben atla deyince. Gel hadi gel. Gel kanka.
Yok geç.
Gel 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 gel. Hop!
Geç.
Allah kahretsin.
Oho.
<laughs> Bir dakika bir daha. Geliyor.
Hadi lan.
Aha geçtim vallahi.
Helalsin. Al checkpoint'i.
Aldım gel kanka.
Şöyle bir cumburlop deyip suya dalayım. Oh. Mis gibi soğuk soğuk iyi oldu.
Abo. Gel kanka gel, burada bizi çok zor bir şey bekliyor. Şuna bak.
Ana benim dedemin dedesinin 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 oğlu inşaatçıydı.
Değil mi? Sen inşaat işinden anlıyorsun. Bırak.
Tabii.
Bıraktın mı?
Oy ne güzel koydum. Bıraktım bıraktım, ittirme.
Tamam gel kanka.
Sen ne yapıyorsun? Niye ittirdin o kadar?
Kankacım tek değil ki bu. Diğerleri de var daha, gel. Tut ucundan gidelim yavaş yavaş.
Dur tutayım, dur bir dur.
Dur geç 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 geç.
Lan dur.
Devam et devam et. Dur.
Allah Allah, dur diyorum, suya düştüm.
Lan oğlum. Sen niye zıplıyorsun oğlum? Sen niye zıplıyorsun hala? Niye aksiyon arıyorsun ya?
Lan dur diyorum, dur dur.
Tamam neyse dur ben bunu götürüyorum. Elleme sen gelme. Bırak. Bırak diğerini de düşürdü.
Gel. Ana lan o nasıl düştü?
Allah senin cızırtını versin. Bir daha elleme sakın.
Tamam onu bırak. <laughs> Ne?
Hay Allah'ım ya. Tamam sen dokunma. Ben bir götüreyim şunu. Ben bunu götürüyorum tek başıma.
Tamam hadi ben dokunmuyorum. Bak kendi kendine düşüreceğim bak.
Tamam hadi bakayım dokunma sen.
Bunu düşürme lan bari.
Dokunma sen. Karışma işime. Karışma. Evet. Şimdi bunu da sakın zıplamıyorsun. Bak zıplayarak. Allah cezanı. <laughs> Zıplama yok tamam mı?
<laughs> Bana dile bak.
Hadi götür. Zıplama oğlum zıplama zıplama.
Ya bırak boş yapma bak geçtim burada.
Ya oğlum biz bununla niye uğraşıyoruz ki? Bir tanesini koy diğerlerini çek çek geri koy değil mi?
E hadi aşağı düşersek.
He aşağı düşersek o zaman ayvayı yeriz. Doğru söylüyorsun.
Geç koy onu, ben diğerini getiriyorum.
Tamam sen getir onu. Ben de şunu yerleştireyim.
Sen bir cacık beceremiyorsun çünkü.
Ya bırak Allah'ını seversen. Bir, bir şey yapamadın beceremedin ya. Gel.
Kim kim geçirdiğini şunları.
Gel gel gel. Ama bunu nasıl kaldıracağız buradan? Bacanak. Bacanak.
Ne bileyim.
Yardımın lazım. Zıp, zıplatma.
Geliyorum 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 geliyorum. Şunu da aldım.
Tamam yar bir dakika. Şöyle bir dakika dur bekle.
Hop.
Oynatma. Aa kaldır. Hadi olmadı ya tüh. Kanka yardım.
Hop.
Evet.
Şöyle. Bekle geçiyorum.
Evet.
Tut bir tut. Bir tut diyoruz.
Lan oh.
Bir tut da karşıya geçeyim, karşıdan tutayım.
Oh, <laughs> oğlum. Sen nereye gidiyorsun? Allah'ını seversen nereye gidiyorsun?
Allah Allah.
Amacın ne? Amacın ne yapmak istediğini bir onu anlat bize ya.
Lan öne geçip önden alacağım. Ne amacı?
Tamam sen geç şunu yap. Hadi onu itekle. Şunu itekle. Şunu diğerini diğerini. Diğerini bunun üstünden basaraktan çek. Yani öne doğru itekle. Ben kaldırayım.
Tamam dur bir daha.
Haydi. Haydi kanka. Hadi fakir.
Hop şöyle.
Fakir başarabilirsin. Allah.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Allah senin cezanı vermesin fakir.
<laughs>
Yani.
E bana diyor kendin yap.
Getir onu git getir. Bırak elleme bunu. Tamam git.
Allah Allah. Yap onu, ben bunu getirene kadar yapacaksın onu.
Git git git. Tamam ben bunu yapacağım hadi.
Yoksa bunu tekrar aşağı atacağım.
Ben ben bunu yaptım bile oğlum. Sen git getir onu hadi.
Bak bu kadar basit.
Bak yaptım deyip aşağı düşecek şimdi.
Lan oğlum yaptım diyorum. Niye anlamıyorsun? Gel buradayım işte ben. Gidiyorum.
Hop şöyle.
Gel. Getir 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 sakince.
Getiriyorum.
<gasps> Oo!
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum o ne? Kendi kendine <laughs> attı lan.
Allah Allah, gaza geldi ya.
Tamam. Tamam sakin kanka. Sakin sakin sakin. Oh adamsın.
Al şunu.
Bekle bekle. Bekle.
Düşürme aşağı, düşürme.
Tut tut tank tut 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 tut. Tam tut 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 tam tam fakir fakir.
Dur lan düşüyor. Heh.
Fakir göremiyorum hiçbir şey.
Hop.
Dur fakir o fakir dursana.
Sen ne yapıyorsun altında?
Gel şimdi.
<laughs> Lan üstüme düşüyor.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Helal lan, çok güzel oyun ya.
Aha koydum.
Abicim çok güzel yani.
<laughs>
Bravo, tebrik ederim seni fakir.
Yani nasıl geçtim anlamadım.
Vallahi billahi ya.
Ana bunlar ne? Aha. Bak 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 ben bunu ben biliyorum bak.
Bu ne?
İzle izle.
Ben de biliyorum, ben de biliyorum, biliyorum. Beni de al, beni de al.
Oo, hadi bakayım sen şöyle bir uçurayım mı seni?
Beni de al, beni de al. Ben nereye gitmiyorum?
Oo.
E niye uçurmuyor bizi bu?
Aha dur dur şunu çekiyoruz çekiyoruz. Lan dur da bir çekiyoruz dur.
Neyi çekiyoruz?
Ya bir bırak bir bırak.
Hani?
Lan şu kayıkları çekeceğiz. Lan kayık uçtu.
Ne?
<laughs>
Oo! Oğlum nasıl geçeceğiz biz buradan? Şu kayık.
Durursan kayıkları çekeceksin.
Tamam gel gel geldi. Oğlum ters döndü ya.
Yavaş lan abi.
Lan oğlum dur, bölümü geçtik. Allah cezanı versin ya.
<laughs>
<laughs> Nerede o?
Allah'ım yarabbim ya.
Abicim çok güzelmiş bu, zevkliymiş. Dur bir daha tutalım.
Bırak beni geçiyorum ben, bırak geçiyorum.
Abicim bu, bu ne ya? Niye aşağı atıp duruyor beni? Sen geç hadi kanka. Bekliyorum çabuk.
Şöyle. Heh.
Oğlum bu niye uçurmuyor peki ya?
Allah'ım yarabbim ya.
Bunun yönünü yanlış tuttum galiba.
Şuradan.
Dur bakayım. Allah.
Lan batıyorum batıyorum batıyorum. Bunu niye ters çevirdin?
Ben çevirmedim kanka.
E kim çevirdi?
Ben çevirmedim kanka.
Elindeki hep alet yapıyor bunları.
Oğlum elimdeki alet ne saçma bir alet ya. Ne işe yarıyor oğlum bu?
Hop ben geçtim. Ne bileyim anlamadım ki.
Geç. Hadi kankacığım checkpoint'i alman lazım.
Hop.
Başarabilirsin.
Tıkış. Hop aldım.
Şimdi. Aldın mı?
Aldım, atla aşağı gel.
Hani bu niye uçurmuyor?
Lan o uçur. <laughs>
Abo. Nereye götürdü oğlum bu?
Nasıl gitti lan? <laughs> Nereye gitti o?
<laughs> Oğlum beni niye uçurmuyor? Az evvel uçuruyordu bizi.
Ne bileyim.
Neyse. Kankacığım burada yatalım. Sonraki bölümde devam edelim o zaman. Tamam mı?
Tamam kanki hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi hadi. Hadi bay bay. Gel gel beraber. Hadi bay bay.
Ya hadi gel atla hadi gel.